Evet arkadaşlar, yeni Egea Sedan bir üç Easy paket. Gördüğünüz gibi halojen farlarımız var. Aşağıda sislerimiz yok. Şuralara bir piyano bilek uygulanmış. Aynı şekilde buradan da devam ediyor. Ön panjuru da piyano bilek. Ön taraf bu şekilde. Jant kapak. Gövde rengi aynalar. Kapı kolları görüyorsunuz parlak krom. Şöyle bir daha döneyim. Sonra içeriye de bir geçeyim. Tavan döşemesini soran arkadaşlar falan oldu. Kapı işleri falan aynı arkadaşlar. Buralarda bir değişiklik yok. Koltuklar aynı. Evet. İçeride de göstergeler böyle. Direksiyonda değişiklik var. Şuralara krom çıtalar uygulanmış. Teybimiz aynı. Üstler yumuşak. iki bin on dokuzdan itibaren yumuşak. Burada bir aynamız söz konusu değil. Dediğim gibi easy paket. Anca yolcu tarafında var. üç adet viraj kolu var. Pardon, pardon, pardon. bir adet viraj kolu var. Özür dilerim. Arkalarda direkt e, askılık yeri var. Kıyafet askılığı için. Evet, burada start stopumuz var. City modu. Şunlar güzel olmuş yalnız. Hissiyatı çok daha güzel. Bir öncekine göre daha hoş olmuş. Şurası mat siyah geliyor arkadaşlar. Buralara bir çerçeve uygulanmış. Havalandırma düğmelerine gayet hoş olmuş. Görüntüye yani bir şey katmış. Bir kalite katmış. Hoş, gayet hoş. Burası aynı. Burada bir göz. Burada on iki volt U S B bardaklığımız, kol dayamamız. Aynı şekilde bir öncekine. Torpidomuz da aynı. Evet. Tavan döşemesi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir hatchback'in içine de girip tavan döşemesini bir çekeceğim. Egea Cross'la aynı mı diye sordular. Bir de ona bakacağım. Evet arkadaşlar, Easy'nin içi böyle. Gayet hoş. Direksiyonun hissiyatı daha da güzel olmuş. Şuralara çizgiler çekilmiş. Şöyle bir krom detaylar uygulanmış direksiyona. Hoş hoş, çok güzel. Kapı kolları tabii ki siyah, mat, plastik. Aynalar gövde rengi. Evet.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bagaja da bir bakalım. Bagajda da bir şöyle bir detay yapılmış arkadaşlar. Artık buradan tutup çekiyorsunuz. Evet. Arkadaşlar hatchback'in yanına geldim ama maalesef gördüğünüz gibi kapılar kilitli. Bakamıyorum. Satılmış. Bu otomatik bu arada. Tavan döşemesi aynen. Cross'la aynı. Bunun da ön tarafı bu şekilde. Zaten eskiyi biliyorsunuz. Evet. Station Wagon'u da çok hoş değil mi ya? Street paket. Bak abi.
Bence çok güzel bir araba.
Yani gerçekten
Yani Cross'tan sonra alınabilecek tek araba bence.
hakikaten öyle yani. Çok güzel yani. Çok böyle farklı bir havası var yani. Aşağıda şu piyano bilekler. Sana. Mat siyah kapı kolları.
Arka difüzör kısımları nasıl diğerlerine göre?
Arka difüzör.
Aynı.
Aynen aynen. Şöyle. Evet, şurada sanatlarımız var. Abi bagajı çok güzel değil mi? Baksana. Şöyle taktırıyorsunuz arkadaşlar. Şurada yerleri var. Tak diye oturuyor. Şuralarda cepler var. Bak şundaki malzeme kalitesi çok iyi ya. Müthiş bir malzeme uygulanmış yani. Şöyle de takabilirsin. Çok hoş. Jantlar nasıl? Evet. Easy ile aynı ya. İçeride bir şey yok. Sadece dışarıda farklılıklar var. Geniş geniş araba abi. Bakar mısın?
Çok güzel.
Bu paraya daha ne alabilirsin abi? Dizel araba. Geniş. Bagaj desen bagaj. Ha, gayet hoş. Bak bunda üç adet viraj kolu var. Sedanda yok. Bunda var. Buna koymuşlar. Tabii şeyleri, akü başları çıkık. Şöyle ön tarafa da bakalım. Yalnız şu sinyali şu aynaya koysalarmış çok hoş olurmuş abi.
Evet, o hoş.
Yani o arabada işte yeni kasada yani logoları değiştirdim. Bari tekerlektekileri de ve arkadaki logoyu. Hadi olmadı önle arka logoyu değiştir. Direksiyon. Evet.
Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Yeni kasada direksiyonla mı aynı eski amblem?
Hı?
Yeni kasadaki direksiyonla mı burası böyle?
Yeni direksiyondaki daha farklı. Öyle değil.
Yok, ön panjurdaki amblemi kullanmamış yani.
Yeni direksiyon komple değişik. Yo yo tabii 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 bu bu. Aynen bu. Logo bu. Ama direksiyon simidi falan komple değişmiş. Yani direksiyon değişmiş. Bak bundaki göstergeler de yeni Egea'nın e, makyajlı Egea ile aynı. Evet. Ön tamponda şöyle bir çıkıntı uygulanmış arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle bir detayı var. Gayet hoş olmuş. Daha önce Egea Cross'ta da bahsetmiştim. Burun şu şekilde aşağıya doğru iniyor. Eğim vermişler. Böyle çok daha bir hırçın bir görüntüsü olmuş. Evet. Tabii bunda gündüz ledleri yok. Yeni üst paketlerde şurada gündüz ledi var. Far sistemi daha farklı tabii ki. Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Sorularınız olursa öğrendiğimiz kadar yanıtlamaya çalışacağım. Maalesef Urban ya da Lounge paketi yok showroom'da. Yeni Egea Cross yok. E, hatchback olanı da yok e, Egea'nın. Onunla beraber bir karşılaştırmasını istediler. En azından yan yana koyun çekin diye. Bu sordum bayiye, çok zor abi bunu yan yana getirip koymamız, zaten araba yok dediler. Maalesef olay bu. Yapmayı planlıyorum ama gördüğünüz gibi showroom'da bile bir tane araç var.